Barajlardaki kritik su seviyeleri nedeniyle İzmir'de altı Ağustos'ta başlayan planlı kesintiler yeniden düzenlendi. İZSU'nun açıkladığı yeni programa göre merkez ilçelerle Menemen'in bazı mahallelerinde su yirmi iki Ağustos'tan itibaren her üç günde bir gece saatlerinde kesilecek. Kent genelinde üç bölge oluşturuldu. Çiğli, Karşıyaka, Bayraklı, Gaziemir ve Menemen'in bazı mahalleleri yirmi iki Ağustos'ta, Bornova, Buca ve Karabağlar ise yirmi üç Ağustos'ta kesintiye girecek. Konak, Balçova, Narlıdere ve çevresindeki bölgelerde ilk uygulama yirmi dört Ağustos'ta yapılacak. Kesintiler dönüşümlü olarak her üç günde bir saat yirmi üç ile beş arasında gerçekleştirilecek. Uygulamanın amacı hem barajlardaki suyun korunması hem de kent genelinde tasarruf bilincinin artırılması. İZSU vatandaşlardan günlük kullanımda suyu dikkatli tüketmelerini istedi. Kesinti takvimi ve etkilenecek mahallelerin ayrıntıları kurumun resmi internet sitesi ve sosyal medya hesaplarından paylaşıldı.